Ah. Ya sabahtan akşama kadar bin türlü deli yakalıyoruz şurada. Bir tane düğmeyi yerine tak...
Ver, ver şunu. Eğer bir erkeğin gömlek düğmeleri düşmeye başladıysa o erkeğin evlenme vakti geldi demektir.
Ciddi mi söylüyorsun? O zaman arkadaşlarına bir sorar mısın? İçlerinden bir tanesini seç de evleneyim.
Ne?
Kızım manyak mısın sen ya? Sabahtan akşama kadar bin türlü deliyle uğraşıyoruz. Kim evlenir benimle Allah aşkına?
Memoli abim günaydın.
Avni bak Avni, şimdiden uyarıyorum, git başımdan. Çünkü bütün gece kanepede yattım, bütün hıncımı senden çıkartırım, her yerim ağrıyor bak.
Tamam abicim, loto ile ilgili çok sağlam tüyolar bulmuştum ama neyse.
Neler?
Çok sağlam tüyolar abicim, çok sağlam.
Hadi ya, toplarla mı konuştun?
Nasıl abicim?
Ya git oğlum, lotonun tüyosu mu olur? Basıyorsun düğmeye, toplar düşüyor işte.
Öyle deme abicim ya. Bu defa çok sağlam, inan bana.
Ya Avni git, bin tane işim var zaten.
Dur Memoli abi.
Aa!
Ah, pardon. Abicim. Bir tek sana söyleyeceğim, tamam mı?
Neyi?
Dün gece rüyamda aksakallı bir dede beni ziyarete geldi.
Ne?
Aksakallı bir dede beni ziyaret etti. Böyle beyaz takım elbiseli, temiz pak yüzlü. Zaten numaraları da o söyledi. 8 ile 24 abi, bu defa kesin.
Ben de burada durmuş kimi dinliyorum? Deliyle deli oluyorum. Hadi git oğlum işine. Aksakallı dedeymiş, hay Allah'ım ya.
Sen daha bana inanma inanma. Dedeyi ilk gördüğüm yerde söyleyeceğim, sana da uğrasın. O zaman görüşürüz. Ya yine çayları unuttuk be. Geldim abicim.
Ah ne yapıyorsun ya?
Ne haber millet?
Kıpırdama.
Baba ne haber?
Kıpırdama.
Ya çok kötüyüm. Dün gece yine kanepede uyudum. Her tarafım tutuldu.
Tamam, başka var mı?
Yok sağ ol, teşekkür ederim.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Ya düğmem kopmuştu da Başak dikti. Pek damar atmış.
Hı.
Allah tamamını erdirsin.
Çok komik.
Ben bir şey demedim ya.
Umarım bu her yerim tutuldu numarası geçici bir hafıza kaybının başlangıcı değildir.
Ne diyorsun sen ya?
İşte bakın unuttu bile.
Neyi unuttum? Ne diyorsun sen Başak?
Dün söz verdin ya, Cem de duydu. Duymadın mı Cem? Baloya benimle geleceksin.
Ha şu mesele. Tamam canım, madem söz verdik geleceğiz artık.
Bu defa da unutmaya kalkarsan çok fena yaparım.
Şş, ne yapıyorsun Başak?
Başkomiser bizi bekliyor.
Ne oluyor buna ya?
Aa, baba sen ayvayı yemişsin. Ya neyse bunu boş ver de. Ben baloya kimle gideceğim ya?
Ne bileyim, aç camı bağır benimle baloya gelmek isteyen var mı diye.
Şu body'yi alıp ava mı çıksam parkta ha?
Sen sabahın bu saatinde bile nasıl bu kadar sapık olmayı başarabiliyorsun? Vallahi anlamıyorum ha. Bu sefer kendi ellerimle götüreceğim seni doktora. Hadi yürü, şef bekliyormuş.
Hanginiz en güzel açarsa onun adını Belgin koyacağım ona göre. Sen al bakayım biraz. Gel.
Günaydın şef.
Oo, sonunda teşrif ettiniz. Gazeteler şurada, kahveyi de söyledim. Öğlene de az kaldı zaten. Yemeğinizi yiyin, o zaman konuşuruz.
Dalga geçme şef ya. Belgin ablanın o kanepesinde yatınca sanki akşam gelmiş de bir sürü adam dövmüş gibi uyanıyor insan.
Bak, <laughs> bu defa sen hatırlattın. Yoksa soracağım falan yoktu. Belgin Hanım nasıl? Hı?
Çok iyi şef, sana selam söyledi.
<laughs> Baloya hala geliyor durumda değil mi?
Merak etme, en azından gelmiyorum gibi falan bir şey söylemedi.
Çok güzel. <laughs>
Yalnız şef, şu köylü kızını da davet ettin ya. Bin tane iş açtın başıma durup dururken.
Tamam. Şu kral dosyası ile ilgili bütün bulduklarınızı buraya getireceksiniz ve beni bilgilendireceksiniz. Evet, anlat.
Şimdi şef, şu gazeteci kız kralın en büyük gelir kaynağının tarihi eser kaçakçılığı olduğunu söyledi.
Yani Hasan Ağa ile Kürşat'ın faaliyet alanlarıyla da birebir çakışıyor.
Öyleyse kral Hasan Ağa'ydı.
Hayır. Hasan Ağa kralın ayakçılarından biriydi sadece.
Bu kadar yıldır her şey tıkır tıkır yürüyordu. Peki kral niçin Hasan Ağa'yı öldürttü o zaman?
Doğru soru. Ama bence kralın bu işle hiçbir ilgisi yok. Resimleri düşünün. Basit bir yasak aşk ve mirasa konma davası. Hasan Ağa yaşlandıkça yavaş kalmaya başlamıştı. Son 2 yılda isminin karıştığı hiçbir pis işini duymadık.
Ama Kürşat durmadan kaşınıyordu. Ve işlerin başına geçmek için de Gülsüm'ü ayarttı.
Tam tersi de olabilir.
Fark etmez. Her iki durumda da kralın yeni ve daha çalışkan kuklaları olmak istediler. Ama bizim köylü çocuğunu, Erkan'ı hiç hesaba katmadılar. İşte yumurta tam buradan çatladı. Ne zamandır beklediğimiz hatayı yaptılar. Kürşat'ın geceleri uyuyabildiğini zannetmiyorum. Artık hem bizden korkuyor hem de kraldan.
Öyleyse biz de bu çatlaktan içeri girip onları içeriden vuracağız o zaman.
Aynen öyle dostum. Gülsüm ve Kürşat ikilisi Erkan yüzünden birbirlerine düşecekler ve ikisi de krala sığınmak isteyecek. Biz de onları takip edip kralın tepesine bineceğiz.
Ya kral en basit yolu seçerse?
Neymiş o?
Erkan'ı temizlemek ve mirasın tamamını Gülsüm'e hediye etmek.
O zaman Zeynep sevinir.
Neden?
Düşünsenize, hem en büyük düşmanından, kanlısından kurtulur, hem de Erkan'ın nikahlı karısı olduğu için mirastaki pay otomatikman ona geçer.
Vay be, ben bunu hiç düşünmemiştim be.
<laughs> Benim başım döndü çocuklar.
Şu hale bakın. Memoli'nin köylü kızı yüzyılın suç organizasyonunun en anahtar ismi haline geliyor.
Şimdi anladınız mı neden Zeynep'in köyüne dönmesine izin vermediğimi?
Baba donduk ya.
Oğlum biraz bekle. Bak hem de biraz tarih bilgin artar. Bak bizim nadide antika parçası da geliyor.
Alo, size söylüyorum. Yürüyün ayol, tek sıra yürüsenize. Aa. Tango, tango. Aa, sürtünmesin diye. Ay, vallahi çıkarmayacağım bundan sonra sizi sokağa. Sapık mısın nesin ayol? Ay tango. Yürüyün ayol, yürüyün, yürüyün. Aa.
Ne haber Cemşit?
Abi yine ne var ya? Yine ne var ya?
Yok bir şey oğlum. Yok bir şey oğlum, biz şeye geldik buraya.
Tarihi eserlerimizi tanımaya ve öğrenmeye.
Tarihi eserlerimizi tanımaya ve öğrenmeye geldik. Bir baktık Cemşit ve saz arkadaşları, merhaba diyelim dedik.
Yok, yok. Sizin kesin, kesin canınız bir şeye sıkıldı. Biliyorum başıma gelecekleri. Birini kuyruğuna basmanız gerekiyordu. Benden kuyruğun ucunu soruyorsunuz.
Tabii soracağız oğlum. Sende kuyruktan bol ne var baksana.
Tango! Sürtünmesin diye. Aa, sapık mısın nesin?
Bak şimdi. Oo, küpe yakışmış ama.
Tamam, tamam. Parkın ortasında yeterince rezil olduk zaten. Hemen sorun ve gidin lütfen.
Tarihi eser kaçakçılığı. E'si anahtar kelime tarihi eser kaçakçılığı. Boşlukları sen dolduracaksın.
Hangi birini anlatsam ki? Sata sata ülkede tarihi eser bırakmadılar. Boğaz Köprüsü biraz eskisin, onu da satarlar. Hiç merak etmeyin.
Bize isim vereceksin.
Hem de yurt dışıyla bağlantısı olan önemli isimler, büyük isimler.
Vallahi bildiğim kadarıyla artık kimse büyük çalışmıyor. Yalnız Hamsi Hilmi diye biri var. Ona sorun isterseniz.
Nerede buluruz biz bu Hamsi Hilmi'yi?
Hamsi'yi nerede ararsın sen?
Denizde.
Denizde yoksa?
Kesin lan şu saçma sapan bilmece oyunlarını. Nerede bulurmuşuz? İşimiz gücümüz var zaten. Ayrıca köpeklerin de çişi gelmiş.
Köpeklerin başka bir şey gelmiş oğlum.
Tamam, tamam. Balık halinde, Kumkapı'da. Tamam bak, yine başıma bin tane dert açtınız. Vallahi sizin yüzünüzden Güney Afrika'ya yerleşeceğim. Hem hayvanı bol oranın. Parayı kırarım vallahi.
Ha, millet sana aslanını kaplanını getirir yıkatmak, fön çektirtmek için.
Bana bakın, bu bilgileri benden aldığınızı kimseye söylemeyeceksiniz. Sonra teşekküre bana geliyorlar, tamam mı?
Yok yok, merak etme, söylemeyiz. Hadi hadi iyi işler.
Hadi hadi tango, yürüyün yürüyün yürü. Sindi kıracağım kafanı, yürü. Aa, yürüsenize be. Aa. Hadi gelin.
Cem, ne var biliyor musun?
Ne var baba?
Bizim Buddy'yi çok özledim ya. Alalım çocuğu özeltimden.
Evet ya. Oğlum kızlar body'ye bayılıyor biliyor musun? Alırız onu, parka gideriz. Body'ye bayılınca bana da bayılabilirler kızlar. O yüzden diyorum yani.
Oğlum köpeği de kendin gibi yapacaksın sapık herif. Yürü yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.